Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta çok değişik bir şey yapacağız. Bugün Toksijen'le beraber bildiğiniz minik askerlerimizi kapıştıracağız. Ve bakalım kimin minik askerleri daha güçlüymüş. Bu aralar kanalımızı çok fazla dostlarımız ziyaret etmeye başladılar. O dostlarımız kanalımıza abone olurlarsa üstte de bir video şöyle sağında 4000 like atıp kanala abone olmayan dostlarımız kanala abone olduktan sonra da yanlış çıkan çan işaretinden abi ben konuşamıyorum. Neyse işte lafı daha fazla atmak istemiyorum. Kanala abone olun, like atın. Bu videoda şöyle sağlamından sizden 13 like bekliyorum. 13 like atarsanız da beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. İyi seyirler. Şimdi arkadaşlar ne bizim meşhur köylerdeyiz ne de yanımda Toksijen var. Toksijen bugün Minecraft'ta bizim sunucuya girmeye çalışırken yanlışlıkla Minecraft'ta bir tık patlattı gibi bir şeyler oldu. Toksi burada ama maalesef ki Toksi yanımızda değil. Toksi Minecraft'ta harbiden bozdu.
Minecraft'ı bozdum.
Yani gelip zamanında benim Minecraft'ta eklemeye falan çalışıyordu. Bugün nasıl başardıysa kendi kendine bildiğiniz Minecraft'ını ekledi.
<chuckles> Maalesef.
Şimdi arkadaşlar bugünkü olayımız kırmızı bayraklı alan benim, yeşil bayraklı alan Toksijen'in. Toksijen'e ben burada gördüğünüz gibi toplam 9 tane bir asker ordusu oluşturdum. Aynı şekilde bende de burada 9'ar tane ordu mevcut. Şimdi Toksijen'in istediği askerlerden başlayacağız ve buraya gördüğünüz gibi, Allah bir dakika, envanterimizi açtık. Bu alana tek tek askerlerimizi koyacağız.
Ne yapıyorsun ya?
Daha sonra buradan bu gördüğünüz sandıkları diyorum ya, ay kafaya bak. Camları kaldırdıktan sonra Toksijen'le bizim ordu bildiğiniz tekme tokat işte dağ taş ne bileyim her şeyi birbirlerine fırlatarak fight atacaklar burada. Ve kimin ordusu kazanırsa o bir puan almış olacak. Allah'ım ben gene şey açıyorum ya. Toksi şimdi biz askerleri kapıştıracağız edeceğiz de neyine? Yani şimdi boş yere kapıştırmayalım bence.
Ne ya? Oho, yine geldi mi?
Yani geldi tabii oğlum, boş yere niye kapıştıralım ki şimdi askerlerimizi? Yani benim askerlerim kel mi? Bak burada askerlerim duruyor.
Hımm.
Pardon o seninmiş, bunlar benim. Askerler de harbi karizmatik duruyor.
Düşüneyim.
Düşün bakayım, hatta Toksi düşünmeden önce kanka sen bana hangi askerlerini kullanmak istediğini söyle ilk etapta. Ben de hemen ona göre kendime bir karşı ordu çıkartayım. Onlarla hemencecik orayı hazırlarken sen de orada düşün. Daha sonra fight'a başlarken de iddiamızı koyarız ortaya. Şu an gördüklerin senin sandıkların.
Ben şu en soldaki ilk ikiliyi kullanmak istiyorum.
Şunları.
Aynen.
Bunları mı? Tamam. Hazırlıyorum o zaman.
Evet.
Şimdi şöyle bunu koyduk.
Hazırla.
Tamam. Toksinin Pegasuslar geldi. Bunlar da ordular. Tamam. Askerler bindi yalnız Pegasusları. Ana uçmaya çalışıyor.
O!
Hareketleri kes.
<chuckles>
Neyse bir dakika o zaman. Ben de şöyle kendim ilk önce atlarımı koyayım. Daha sonra patislerimi koyayım. Gördüğünüz gibi patis askerler ve ordum hazır arkadaşlar.
Seninkiler çok çirkin.
Vallahi gayet güzel duruyorlar, haberin olsun.
Yo.
Toksi ben şimdi alanı siliyorum bak, hazır mısın? Şöyle undo yaptığım zaman direkt ortam.
Hayır değilim.
Neden değilsin? Aa doğru, bir dakika. Sen şimdi ne istiyorsun? Kazanan kaybeden ne alıyor? Pardon, kaybeden kazanana.
Kazanan kaybedene ne alıyor?
Kaybeden kazanana.
Ya ya.
Yemezler yemezler. Kaybeden kazanan ne alıyor? Söyle bakayım.
Kaybeden kazanan ne alıyor? Şimdi hazır mısın?
Bunlar da benim ordu çok iyi yalnız. Hazırım hazırım, söyle, ben de şöyle orduyla fotoğraf çekineyim.
Senden koç <chuckles> ne yapıyorsun?
Orduyla fotoğraf çekindim. Aha.
Senden üçüncü defa söylüyorum. Beni bir daha bölme.
Tamam.
<chuckles>
Tam bölmüyorum. Tam bölmeyeceğim, anlaştık, hadi söyle bakayım.
Şey. Tamam. Senden kocaman bir araba istiyorum ama suyla giden.
Kocaman bir araba. Suyla giden ha tabii canım. Neyse tamam hallederiz ya, zaten sen bana alacağın için ben de aynısını senden istiyorum. Şimdi şöyle alalım, işaretledim.
He.
Slash slash undo yazıyorum. Allah bir dakika, yanlışlıkla başka yere yaptık. Nereye yaptığımıza dair hiçbir fikrim yok. Böyle bir tur daha redo yapalım. Ha tamam. Fight başladı Toksi. Yeşiller senin, yeşiller senin, diğerleri benim.
Benimkiler kazanıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Ortam çok değişik. Bazıları hayata küstü galiba. Dur şöyle gaz vereyim. Aha dur bakayım.
Seninkiler böyle hayata küsmüş gibi.
Fight bayağı uzun sürecek gibi duruyor yalnız, biliyor musun? Benimkiler dinleniyorlar kanka. Benimkiler çok fightçı değil.
Ve benimkiler de.
Arada böyle tek tek kavga etmeye başlıyorlar. Dur bir dakika, şöyle ortalığı birazcık karıştırayım ben. Hah tamam. Böyle aralarına gelince vurmaya başlıyorlar galiba.
<chuckles>
Bak bak, senin bir tane harbizli Pegasus yalnız.
Pegasus. <chuckles>
Pegasus var bir tane. Ciddi. Aa, barış sağladılar Toksi. Hiçbiri kapışmıyor.
A!
Lan oğlum sizin işiniz bu değil.
Niye?
Vurun bakayım. Vurun ha tamam. Kanka galiba dinleniyorlar, anlamadım. Askerler saldırın.
Enerjilerim bitti.
Saldırın oğlum, bunların ne enerjisi bitecek? Minicikler zaten. Baksana. Hadi vurun.
Bunların üstüne yemek atsak?
Yemek mi? Ne atayım abi? Şöyle bakalım hatta bir dakika.
Ne bileyim at bir şeyler.
Değişik şeyler varmış. Yemek. Ne atmamı istersin? Altın elma.
Hayır, o fazla gelir.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Dur şöyle. Alın bakayım. Yok kanka, bunlarla alakası yok. Lan vurun. Yapıştırın birbirinize hadi.
Ha.
Hadi çocuklar. Toksi bunlar gücü aldı, tekrardan kapışıyorlar bak. Ha gene durdular. Devam edin.
Hangi güç?
Vallahi bak bak burada. Gördün mü? Bizimkiler vurmaya başladı.
Lan benimkiler vurmuyor.
Bir dakika ben şöyle tekini indirsem. Ne yapıyor bu şimdi?
Sen niye öyle bir şey yaptın?
İndi. Ana gitti, seninkine bindi. Vallahi seninkine bindi gidip.
Oha!
Olaya bak ya. Şaka gibi.
Manyak.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Şu an ben burada hiç bayılan birilerini görmedim. Galiba benim bir tane bayılmış. Elimde.
O benimki değil mi?
Yo benim. Aa aynen seninki doğru. Tamam şu an ben bir tık öndeyim.
Ya.
Birazcık daha bekleyeceğim kanka. Birilerini bayıltabilirlerse. Bak şurada bir tane fight var. Fight'ın kazananı muhtemelen fight'ın kazananı da belirleyecek. Vur abicim, vur abicim hadi. Ha gene küstüler bak.
Acaba altlarındaki attan, at değil pardon, Pegasus'tan dolayı mı vurmuyorlar?
Aynen. Çok yüksek ihtimalle ondan dolayı ama Pegasus'lular da saldırıyor olması lazım yani. Bak aa gaza geldiler gene.
Ha, gaza gel. Aha.
Aa bak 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 çıldırdılar. Siz de gezin bakayım.
<giggles>
Abi bir dakika, ben bunları su koysam ne olur? Böyle alalım.
Su mu? Ne alaka ya?
Kanka dağıtırım belki ortalığa. Böyle. Aha atlarından indirdim. Aa fight çıktı. Su su.
Aha.
Tek çare suymuş.
<chuckles>
Bak bak olaya bak Toksi. Bak başladılar.
Oo, ne oluyor?
Vallahi olay suymuş. Bir dakika arkadaşlar, ben şimdi şuradan bir tane buradan bir tane buradan. Tamam. Sağlam bir fight çıkarttırdım.
Herkesi ortaya mı çekiyorsun?
Aynen öyle. Fight başladı.
Yalnız uçuyorlar.
Kanka Pegasus uçar. Normal değil mi? Uçuyor da çıkamıyor ki.
Yani çok uçuyorlar.
Yok yok çıkamıyorlar. Baksana. Fight devam ediyor. Hadi bakayım. Haydi askerler saldırın.
Aha.
Aa, benim bir tane şeyden tavşandan diyorum.
Seninki güle güle.
Havuçtan asker bayıldı. Aa bir şeyler daha alıyor Toksi. Ortada bir şeyler var. Şöyle toplayayım. 2-2.
Oo, 2-2.
Birer tane oradan öldü. 3-3. Şu an berabere. Hala berabere. Sayılar birbirlerine yok ya. Toksi. Bunlar berabere götürürler oluyor. 3 tane senin, 3 tane de benim öldü. İlk etap artık barış etabı. İkimize birer puan alıyoruz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Arkadaşlar şimdi Toksijen mavi tavşanlarını kullanmak istedi. Ben de pardon, ben mavi, Toksijen de yeşilleri kullanmak istedi. Yalnız bunlar galiba barışçıl gene.
Yeşiller benim.
Baksana Toksi. Sanırım gene barışçıllar.
Niye ya?
Allah anlam veremedim baksana. Gene uslu uslu takılıyorlar. Ya abicim bunların saldırması gerek değil mi birbirlerine? Bunlar illa asker mi gerekli?
Birbirlerine dalsınlar.
Bir dakika. Kanka sen şimdi şu renkten almıştın.
Ben de red almıştım.
Evet.
Bir dakika abi. Olayı hemen çözüyorum.
Red mi almıştın?
Aynen red almıştım da. Aa bunlar da takılıyorlar kendi çaplarına. Baksana. Bak bunlar vuruşuyorlar.
Bunlar mı kapışıyor?
Bak bunlar kapışıyor. Diğerleri kapışmıyor ama.
Ee?
Bak vuruyorlar birbirlerine. Bak bak bak. Diyor bak hop. Yeşili bir tane daha vurdu.
<laughs> Vay. Yalnız bayağı hoş.
Bak bu fight güzelmiş. Bak tek sıkıntısı bunlar gene barışçıl.
Evet.
Aa Toksi. Tavşanların üstüne binmişler, zıplıyorlar. Bak bak bak. Görüyor musun? Bak önündeler.
Aa! <laughs> Çok iyi.
Tiplere bak. Birbirlerine vurmaya çalışıyorlar da vuramıyorlar galiba.
<laughs>
Bak ana hareketlere bak. Abi sakin olun. Aa vurdular. Vuruyor vuruyor.
Yalnız tam da renklerine binmişler.
Evet evet, tam renklerine binmişler ve vuruyorlar. Toksi bu fight'ın kazanan direkt puanı verir, anlaştık mı?
Anlaştık.
Yalnız bir türlü tutturamıyorlar ki birbirlerini. Böyle alan mı küçültsem?
Evet. Çok komik duruyor ya.
Dayı çekilin bakayım. Çekil çekil. Böyle hop hala koşuyorlar bak. Dur şöyle un da hemen.
Aha birileri gitti.
Abi oğlum birebir. Aynı anda öldüler.
Yo.
Yok bir dakika.
Benimki yaşıyor işte.
Ana benim asker gitmiş.
Ya.
Hayır ya.
<laughs> Bir puan bana.
Ulan Toksi beleşten ilk puan aldın ha. Harbi diyorum. Arkadaşlar bizim 3. fight başladı. Şu an kaplumbağalar üstünde takılıyor abilerimiz. Pembeler Toksijen, patatese benzeyenler de benimkiler ama galiba sadece ortada bir fight çıktı. Onun harici hiçbir şey yok. Anlam veremedim.
Hani dediğin gibi tam patates olacaksın.
Patateslere vuruyorlar birbirlerine mi çözmüş değilim. Sadece askerler saldırıyor. Harbiden galiba patates olacağız Toksi. Bak gene barışçıl ortamı yakaladılar, görüyor musun? Sadece iki tanesi kapışıyor.
Aa nasıl ya?
Bunları ben çözemedim. Sadece galiba karadaki askerler kapışıyor. Yani bunlar altlarına kaplumbağalarını aldılar. Sadece gördüğünüz gibi gene kapışan bir tane şurada şey var. Bunlar da hala birbirlerine vuruyorlar. Ha küstüler. Abi başka yerde başladı bu sefer de. Dayıcım ne kadar karambolden oynuyorsunuz siz ya?
Ama şöyle bir şey var. Zaten kaplumbağa yavaş hareket eden bir hayvan değil mi?
Kaplumbağa yavaş hareket eden hayvan da. Yani vurduklarında da harbi hareket ediyorlar.
E
Bak mesela izle şöyle kalabalığı. Bak görüyor musun? Hareket ediyor. Kaplumbağa yavaş, yalan yok ama vurduklarımı harbi vuruyorlar. Bak mesela o zaman gene ben sihirli eşyamı aldım.
ya bu ne ya?
Suyu.
<chuckles> Sihirli eşyamı aldım.
Şuradan. Yüzün bakayım abicim.
Aha.
Bak her yüzdürmeye başladığımda birileri fight atıyor, gör. Şuradan bir tur daha su. Bir de şuradan. Yüzlerine vuruyorum suyu.
Evet.
Dayıcım sen bir çekil, benim asker bu. Esker çekil esker.
Çekilmiyor.
Eyvah. O zaman süngerle alırız biz de. Yok.
Aha süngerli.
Tamam. Dayı saldırın, ne olur saldırın. Toksi. Bunda da 1-1 anlaştık mı? Bunlar gene saldırmıyor.
Niye 1-1? 1-1 mi? Nasıl ya?
0-0 mı olsun?
Ben öndeyim ya.
Hayır yani 1 puan sen alıyorsun bu oyunda, 1 puan da ben alıyorum. Baksana bir tane vurup duruyorlar.
Ha öyleli.
Bekleriz yoksa.
Düşüneyim.
Düşün bakayım.
Bak orada bir kapışma var.
Yok kanka ben hemen onu kestim de yok yok. Bunlar sadece birer tane şamar atıyorlar o kadar.
Ha. İyi tamam o zaman.
İyi 1-1 mi 0-0 mı?
2-1.
Nasıl ya?
Ben bir tane kazandım.
Ya Allah'ım yarabbim, iyi tamam.
<chuckles>
Arkadaşlar şimdi büyük bir fight çıktı, gördüğünüz gibi patatesler benim, morlar da toksijen takılıyorlar böyle, baya baya uzun sürecek Toksi. Ben bakmayarak totem yapıyorum. Hala bakmıyorum da Toksi bir şey diyeceğim, bakmalıyım galiba. Fight baya uzun sürüyor baksana.
Bak bence. Oo orada bir şeyler olmuş gibi.
Fazla bir şeyler olmuş. Hala da oluyor.
Ben kazanıyorum. Hayır sen mi kazanıyorsun? Nasıl ya?
Vallahi çözmüş değilim de galiba ben kazanıyorum ya.
Yo ben kazanıyorum.
Kanka ortam baya karışık, anlamış değilim.
Bence ben kazanıyorum.
Yalnız galiba benimkiler kazanmış ya. Şöyle ben bir toplayayım.
Yok o benimkiler kazandı.
Ortalığı bir tur daha şöyle bir temizleyelim. Oh şöyle tamam.
Bak seninkiler daha fazla. Nasıl ya?
Benimkiler daha fazla, kendi ağzını söylüyorsun. İki tane kalmış, bir tane. Oy.
Nasıl ya?
Yürüyün be patatesler, yürüyün be. Kaç kaç oldu şimdi Toksi?
1-1.
Lan abi hala 1-1 diyor ya. Kafayı yemiş bu adam. Bir kere 1-1 değil şimdi.
<laughs>
Senin sandıkta ne kaldı? Aa, sadece geckolar kalmış. Bunlar birazcık sıkıntılı şeyler galiba arkadaşlar. Bunu da yapalım şöyle hemen. Tamamdır. Şimdi şöyle şunları bir toplayayım ben. Şimdi Toksi, arena burada. Scoreboard da tam tepemin üstünde. Tam kafamda duruyor böyle. Scoreboard'u görüyorsun.
E.
Şimdi kim kazanmış Toksi?
Evet.
Sen mi?
Ben.
Nasıl sen ya?
Bence ben.
Vallahi Toksi sen kazanmışım falan filan diyorsun. Ben kafamın üstüne şöyle bakıyorum. Kafamın üstüne 99 yazıyor. Ben 99 TL kazanmışım.
Nasıl ya?
Baya aç videoyu bak. Yalan mı söyleyeceğiz sanki?
Aa!
Vallahi 99 yazıyor.
Nasıl oldu bu ya?
Neyse arkadaşlar, bugün de gördüğünüz gibi hayatı beleşten yaşadım ve suyla çalışan arabayı kazandım.
Haksızlık.
Bugünlük de artık bizden bu kadar olsa o zaman başka yerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.